Şimdi değerli kardeşlerim böyle bir giriş, girişten sonra Hacer-ül Esvet nasıl gedeğine koyulacak? Şimdi bu mücadelenin neresindeyiz? Tarihin neresindeyiz ve hangi saatindeyiz? Ona gelmek istiyorum. İttihat ve Terakki İttihat ve Terakki Partisi Selanik'te kurulmuş PKK gibi Dev yol gibi, dev sol gibi Osmanlı Devleti'nde Selanik'te kurulmuş gizli bir teşkilattır. Almanya'nın, Avrupa'nın devşirdiği bizim içimizden adı Ahmet olan, Mehmet olan, Mustafa olan insanlar Avrupa'nın devşirdiği bir takım insanlara Avrupa önce Selanik'te gizli bir teşkilat kurduruyor. Yeraltı örgütü. Bunun adı İttihat ve Terakki. Nerede kurulmuş? Selanik'te. Zaten bu milletin başına ne bela geldiyse Selanik'ten geldi. <laughs> Selanik'te kurulan bu gizli teşkilat Cennet Mekanı Sultan Abdülhamit Han en zayıf zamanında Osmanlı'yı 33 sene savaşa sokmadan ayakta tutmaya çalışıyor. Selanik'te kurulan bu gizli teşkilat para desteği var, siyasi desteği var, her türlü desteği var, dış desteği İlk darbeyi yapıyor. Osmanlı tarihinde yapılan ilk darbe 1908 darbesidir. Sultan Abdülhamit'e darbe yapılıyor. Sultan Abdülhamit tahttan indiriliyor ama sadece padişah indirilmiyor. Osmanlı Devleti'nin ku tüm kurumlarını, ordusunu, her şeyini bu iddiat ve terakkiciler eline geçiriyor ve değiştiriyor. İttihat ve Terakki Partisi'nin iki özelliği var. Bir, Jan Türkler Hareketi ile ilgili olarak Turancılık yani Türk kavmiyetçiliği hareketi diğeri de inkarcılık, batıcılık hareketi. İttihat ve Terakki Abdülhamit'i indiriyor. Sultan Abdülhamit diyor ki 10 sene siz bu devleti bu kafayla 10 sene idare edemezsiniz diyor. Ve değerli arkadaşlarım 10 sene sonra düşman Haymana'ya geliyor. 1908 1918, 10 sene içinde devleti batırıyorlar. Bu çağdaşlar, ilericiler, medeniler. 1911, 12, Trablus Garbı, Afrika'yı, Libya'yı kaybediyoruz. 1912, 13, Balkanları kaybediyoruz. Arnavutlu, Makedonya hepsinin ne varsa orada onları kaybediyoruz. Onları kaybediyoruz. Hatta hatta asırlarca altı asır vilayetimiz olan Bulgarlar Edirne'yi kuşatıyor. İstanbul alacak neredeyse. Yeşilköy'e kadar geliyor. Konu dağılacak diye söylemek istemiyorum. Bir kelimeyle söyleyeyim. Bolayır kol ordusu ihanet ediyor. Enver Paşa kahraman olmasın diye. Bolayır kol ordusu komutanı Mustafa Kemal ile Ali Okyar Genelkurmay'ın harf talimatına rağmen Bulgarlara bir gün önceden ve habersiz vuruyorlar ve Bulgarlar perişan ediyor. 20 bin şehit veriliyor Bola Hırsırtlarında ve ondan dolayı da Bulgarlar İstanbul'a kadar geliyor. Ve Mustafa Kemal Ali Fethi Okyar'ı Osmanlı kurmayı divanı harbe veriyor. Devlete ve millete ihanetten. Ali Fethi Okyar'ın kitabı meclistedir. Ve her ikisinin de devletten atılması, oradan atılmasına karar veriliyor filan. Bir sürü uzun hikaye. Şimdi bu iş öyle değil. İşin doğrusunu bilmek gerekiyor. E bilebilmek için de inceleme imkanı verilir konuşma imkanı verilir, araştırma imkanı verilir de bu milli köylükten kurtuluruz, toplum önünü görür. Değerli arkadaşlarım, 1910 ve devamında da Birinci Dünya Harbi tamamını kaybediyoruz. İstanbul işgal ediliyor. Bütün Osmanlı toprakları işgal ediliyor. Ne kadarmış Osmanlı Devleti'nin toprakları? Efendim Osmanlı Devleti yenilmiş diyorlar. Osmanlı Devleti yenildi de Devletin başında ben mi vardım? Osmanlı Devleti yenildiği zaman ordumuzun başındaki paşalar Enver Paşa, Cemal Paşa, Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa, Kazım Paşa e, yenildiyseniz siz yenildiniz. Yani Mustafa Kemal Paşa gökten mi geldi? Filistin cephesinde Filistin cephesinde Suriye cephesinde Osmanlı ordusu İngilizlere karşı 300 bin zayiat verdi. 300 bin şehit. 3-5 gün içinde Kazım Karabekir Paşa diyor ki İstiklal Harbimizin Esasları isimli, isimli kitabında 70 sene yasaklanmıştı kitabı şimdi yayınlandı. O ayrı bir konu. Çok anlatacağım. Tarih diyor böyle bir mağlubiyet görmemiştir. Böyle rezil ve böyle zelil bir mağlubiyet görmemiştir. Yarım milyonluk ordumuzu 3-5 gün içinde İngilizlere yediriyorlar. 300 bin şehit veriyoruz. Ordumuzun başında kim var biliyor musunuz? Yıldırım orduları komutanı Mustafa Kemal Paşa. Ben mi yenildim? Orduyu ben mi yendirdim? Ve bizim Yıldırım orduları komutanı Mustafa Kemal Paşa postalları çıkarıp öyle kaçıyor öyle kaçıyor ki Şam'da kayboluyor. Evet. Karargah, marargah yok, bir şey yok. Postallar elinde kaçıyor. şamba yolunu kaybediyor. Millet buluyor. Evet, bakın, şeylere bakın. Hadi bizimkilerin kitaplarını bırakın. Onun dalga kavuklarından olan Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam isimli kitabını okuyun. Oraya bakın. Fahli Rıfkı'nın, Yakup Kadri'nin kitaplarına bakın. Kör milleti. Ve kaçıyor bahçeye geliyor. Bahçeden telgraf çekiyor İstanbul'a. Tek ordu kalmış zaten. Mustafa Kemal'in yönettiği. O da hüsrana uğrayınca Sultan Vahdettin tahta çıkmış ama devlet bitmiş, işgal edilmiş, her şey bitmiş. Vahdettin sembolik olarak tahta çıkıyor. İttihatçılar kaçıyor. Birinci takımı Enver Paşa, Cemal Paşa takımı kaçıyor. İkinci takımı Mustafa Kemal'ler işte İsmet Paşa'lar, Kazım Paşa'lar. Mustafa Kemal nutkunda söylüyor. Hepimiz iddiatçıydık diyor. Mustafa Kemal'in nutkunu doğru okuyun. Onu da okuyun. Okumayız diye direnmeyin. Hep Musa'yı okumayın. Biraz da Firavun'u okuyun. O zaman göreceksiniz. Yani oradan da alacağınız çok şey var. Oradan da anlayacağınız çok şey var. Yoksa ben bu yani gizli celse zabıtlarında yoktum ben. Bu kitaplar piyasadadır. Öğretmenlerimiz, imamlarımız, düşünürlerimiz incelesinler. Baksınlar arşivlerdedir. Benim anlattığım şeyler olağanüstü şeyler, olağanüstü bilgiler gibi gelebilir. Bunlar sıradan bilgilerdir. Alın Yeşke'nin kronolojisini okuyun. Türk İnkılap Tarihi kronolojisini anlarsınız. Olayı çözersiniz yani. Biraz ilgilenmek gerekiyor. Onun için cenab Allah hep Hz. Musa'yı anlatmıyor. En az onun kadar da Firavun'u anlatıyor. Ama biz Firavun'u hiç okumadık. Yani biz tek yönlü ve kör yetiştiriliyoruz. Onun için Milli Gazete okuduğunuz kadar da Cumhuriyet Gazetesi okumanızı tavsiye ediyorum ben. Kimse kusura bakmasın. O tarafına da bakın, o tarafını da görün. Ötekileri de dinleyin. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Bunu bilmek mecburiyetindeyiz. Şimdi dolayısıyla değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim Mustafa Kemal telgraf çekiyor padişaha. Savaşmamız mümkün değildir diyor. İşimiz bitmiştir. Telgrafın mühtevası bu. Bütün bu belgeleri burada okursam bu konferans olmaz. Bu insanlar dayanamaz. Telgraf çekiyor. Kesinlikle diyor ateşkes imzalansın. Beni de diyor Milli Savunma Bakanı yapın diyor. Telgrafında onun üzerine Mustafa Kemal'in daha sonra başbakanı olan Rauf Orbay Milli Savunma Bakanı Harbiye Nazı günkü ismiyle Mondros'a gidiyor Mondros Anlaşmasını imzalıyor Mondros Anlaşmasının 7. maddesine bir bakıyor ki Padişah Bu maddeye göre Osmanlı Devleti'nin ve toprakların işgali mümkün Bu anlaşmayı imzalayan e, Hükümete siz hainsiniz diyor Hepsini görevden alıyor atıyor Ve sevr anlaşmasını Dayatıyor işgalciler. İşgali kim yaptı? Yunan mı yaptı? Hayır, işgali İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar yaptı. Kim kendilerine destek verdi? Amerikalılar, Japonlar ve hepsine kadar varsa, Körbez harekatı gibi. Başını İngilizler çekiyor, ama hepsi orada. O işgali de sadece Fransızlar, İngilizler ve İtalyanlar yok. Amerikalılar da aynı hepsi var. Ancak büyük devletler işgal yaptıkları zaman katliam yapmazlar. Katliamı köpeklerine yaptırırlar. İngiliz, Fransız, İtalyan geldi işgali yaptı. Osmanlı Devleti'nin vatandaşlarının milletin elini kolunu bağladı. Yunan köpeğine, Ermeni köpeğine, Yahudi köpeğine, Rum köpeğine dedi ki gidin biz bunların elini kolunu bağladık. Biraz Müslüman öldürür alsın kesin. Bunun karşılığında biz de size kemik veririz, toprak veririz dedi. Yunan köpekliğini yaptı geldi Anadolu'ya. Ermeni köpekliğini yaptı, Rum köpekliğini yaptı. Onlara da vereceğini verdi biliyorsunuz. İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar ne vermeleri gerekiyorsa verdiler. Efendim ama diyorlar ki Mustafa Kemal olmasaydı şimdi biz olmazdık. Niye olmazmışız? Yunan işgali altında kalırmışız. Bir ezalimler. Yunan kimdi ki Osmanlı devletini işgal edecek? Yunan kimdi ki Osmanlı toprağını işgal edecek? Siz kimi kandırıyorsunuz? Yunan'ın nüfusundan çok bizim ordumuz vardı, ordumuz. Ermeniler kim ki Maraş'a gelecek? Fransızlar gelmiş, Ermenileri de Fatma'yı getirmişler. Fransız Maraş'ı işgal etmiş, Ermeniye askes demiş, vur demiş. İngiliz işgal etmiş, Fransız işgal etmiş, İtalyan işgal etmiş, Amerikalı gelmiş, Japon gemileri bile var İstanbul'da ve bütün limanlarımızda, bütün Osmanlı topraklarında. Yunan'ı da kucaklarına bindirip getirmişler. Yunanlılar Osmanlı Devleti'ni ve topraklarını işgal edemezler. İşgal etseler bile ellerinde de bulunduramazlar. Değerli arkadaşlarım, İstanbul'un nüfusu sadece 10 milyon ve Yunanistan'ın nüfusundan fazla. Bugün bile bu böyle. Kırka böldükleri halde bugün de işgal edemez Yunan. Bugün işgal edemez. O gün nasıl işgal ediyor? O gün Türkiye topraklarının 20 katı toprağımız var. Bu işgal, Körfez işgali gibidir. Körfez'de Amerika anlayasınız diye söylüyorum. Amerika bütün haçlıları ve kafirleri takıp Körfez'e geldi. Öyle değil mi? Körfez'e geldi. Körfez'e geldi. Kendi iç meselelerimizden kurtulmalıyız. Birbirimizle Boğuşmalıyız bırakmalıyız. Sıfır savaşı haletini üyesini terk etmeliyiz. Sınırlar açıldı. Balkanların ve Kafkasların yolu açıldı bize. Onların yolu da bize bizim yolumuz da onlara açıldı. O bakımdan şu Sıffın Savaşı Haleti ruhiyesini bırakıp Bedir Savaşı Haleti ruhiyesine girmeliyiz. Aman ha dikkat edin. Kendi içimizdeki boğuşmaya bir son vermeliyiz. Ben açıkça söylüyorum kimse yanlış anlamasın. Cihad etmek isteyen varsa Bosna Erse'ye gitsin. Cihad etmek isteyen varsa Karabağ'a gitsin. Sırplı ve Ermeni savaşsın. Biz Türkiye'de dövüşerek değil. Söyüşerek değil, konuşarak Kemalizmi değiştireceğiz ve yok edeceğiz. Bunu planlıyoruz. <laughs> Dövüşmeden, sövüşmeden konuşmayı öğrenebildiğimiz gün. Evet biz konuşacağız. Konuşmaya devam edeceğiz. Kimse bizi engelleyemez. Ama dövüşmeyeceğiz. Kesinlikle dövüşmeyeceğiz. Çünkü ben biliyorum ki bizim onların silahı kadar silahımız yok. Bıçağı kadar bıçağımız yok. Topları kadar topumuz, tankımız, tankları kadar tankımız yok. Bu devrim mevrim lafını ağzınızdan atın lütfen Müslümanlar. Devirmeye kalkarsanız altında siz kalırsınız. Devirmeyeceğiz, değiştireceğiz. Ne kalmış ki geriye zaten. Erdal İnönü'nün üçüncü cumasına gitti. Süleyman Demirel'le Hikmet Cedim'in hacca gittiği bir Türkiye'de ne kaldı ki geriye?